Hazan.
Allah'ım şükürler olsun, şükür.
Ne oluyor?
İyi misin?
Kafam çok acıyor.
Ya neden geldin? Neden geldin ya? Niye geldin? Şu haline bak. Niye geldin?
Kurtarmak için.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Söz veriyorum sana, kurtulacağız buradan. Kurtaracağım seni, tamam mı? Sakin ol. Tamam. Kurtulacağız buradan. Tamam. Sadece nefes alacağız, tamam mı?
Birlikte nefes alacağız.
Evet. Benimlesin. Benimlesin. Sen ve ben. Tamam mı? Söz veriyorum. Çıkacağız buradan.
Kerime Sultan. İyi misin? İyi misin? Kerime Sultan.
Benimlesin. Benimlesin. Buldum, buldum. Tamam. Kurtardım mı? Tamam. Bir dakika. Geliyorum. Tamam, tamam. Yorulacak ama. Tamam, yorulduğu zaman söz veriyorum sana. Benimlesin.
Sana o
Nereye? Sadık bırakma.
Bu telefon bizi bitirir. Telefon izleniyor, bizi bulurlar.
Gel buraya. Bırakma beni. Daha önce niye düşünmedin?
Gidiyor galiba. Hazan. Hazır mısın?
Yağız başaramazsa.
Başaramazsak sana söylemek istediğim bir şey var.
Benim.
Hadi. 3, 2, gel.
Nerede lan bu lanet şey? Nerede lan?
Tamam. Tamam. Benimlesin. Bana bak, benimlesin.
Hainler. Oğluma hiçbir şey yapamayacaksınız. Oğlumu kurtardım sizden. Hainler. Çabuk, çabuk kapat şurayı.
Bak çok riske girdim. Paramın geri kalanını almadan hiçbir iş yapmam.
Önce işini bitir.
Bak bu işin tadı kaçtı. Çalıntı telefonu bile şıp diye buluyorlar artık. Paramı vereceksin. Mezarı kapatıp buradan gideceğim. Oyalama beni.
Önce işini bitireceksin. Git. Yoksa rüyanda görürsün parayı. Kapat.
Bu ne lan? Nerede lan bunlar?
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kaçırdın. Nereye gitti bunlar?
Gel.
Yavaş, yavaş. İyi misin? Ara! Ara çabuk! Hazan! Hazan! Hazan!
Baba lütfen bir şey yapalım baba.
Efendim ben tek gitmesin diye elimden gelen her şeyi yaptım ama...
Ne demek elimden gelen her şeyi yaptım ya? Baba ne diyor bu?
Ben şimdi aradım ya Yağız'ı. Şimdi az önce aradım ben Yağız'ı.
Bana bir saat demişti Gökhan Bey. Ben daha fazla bekleyemedim geldim.
Yağız nerede? Oğlum nerede söyle.
Efendim telefonunu izledik, mezarlıkta olduğunu tespit ettik.
Erdal mezarlıkta ne demek oğlum? Ne demek lan mezarlıkta?
Sinan Bey, Hazan Hanım'ın peşindeydi en son.
Ece, Ece! Kızım, yavrum. Al götür çabuk, götür içeri götür Ece. İçeri götür. Allah'ım Mezarlıkta gördüm.
Tamam. Tamam hadi gidelim.
Baba dur bekle.
İyi misiniz?
Gökhan sen burada Ece'yle kalıyorsun.
Ne demek Ece'yle kalıyorum?
Fazilet Hanımlarla kalıyorsun dedim sana. Hadi, hadi.
Ben burada duramam. Bizi götürün mezarlığa, beni götürün.
Arabanı çağır, kurban olurum arabanı çağır, çabuk arabanı çağır.
Tamam.
Beni de götür, oraya götür. Beni de götür, beni de götür.
Tamam, tamam. Arabayı getir. Arabayı getir. Çabuk!
Allah'ım bu da mı başımıza gelecekti ya Rabbim? Bu ne? Bu ne Allah'ım, bu ne?
Eğer onlara bir şey olursa, eğer ikisinden birine bir şey olursa...
Hiç kimseye bir şey olmayacak. Merak etme.
Şşş. Nerede bunlar?
Adam burayı biliyor. Her yerde olabilir.
Tamam, tamam. Biz iyiyiz. Tamam, buradayız. Tamam, bir fikrim var. Hazan. Koş dediğimde. Tamam mı?
Birlikte.
Hayır.
Yağız, birlikte dedim.
Hazan, bu adamın elinde gerçek silah var. Bizi sırtımızdan vurması birkaç saniyesini alır. Lütfen. Ben şimdi bu yöne doğru koşup dikkatini dağıtacağım. Sen de tam tersi yöne koş. Anlaştık mı?
Buradan birlikte çıkacağız. Ya da çıkamayacağız. Öncesi sonrası yok. Seni bırakmam.
Hazan.
Burada seninle ölürüm. Ama seni bırakmam.
O zaman.
Bak bu gerçek mermi. Sana en başından şu işi gerçek silahla yapalım dedim. Sen tutturdun tövbe ettiklerini göreceğim diye. Bak ne oldu şimdi.
Çok konuşma. Sık şu silahı.
Önce paramın geri kalanını istiyorum.
Sadık, sık dedim şu silahı.
Önce para, sonra kan.
Kan senin oğlunun kanı. Bu döktüğün kan senin oğlunun kanı. İnanmayacağım.
Hazan. Bana bak. Sadece bana.
Allah kahretsin. Birisi polislere haber vermiş. Ne oluyor memur bey? Benim oğlum orada.
Durun, operasyon var. Giremezsiniz.
Ne diyorsunuz? Ne operasyonu?
Beyefendi sessiz olun.
Benim oğlum orada diyorum size. Benim geçmem lazım oraya.
Operasyon var. Operasyon başladı.
Bana izin verin lütfen.
Sessiz olun lütfen.
Rica ediyorum memur bey. İçeride benim oğlum var diyorum.
Bakın içeride operasyon var ve siz bizim işimizi zorlaştırıyorsunuz.
Anlıyorum ama benim oğlum orada.
Bakın bizi zor kullanmak zorunda bırakmayın.
Abinizle görüşmek istiyorum.
Bak tek bir hamlemde yakışıklının beynini yüzüne yapıştırırım. Dövüşçü kız.
Başaramadık ha.
Olur öyle.
O. Parmak mendili. Ben sana bir şey söyleyecektim.
Ben de.
Bakın ben orada ne olduğunu öğrenmek istiyorum.
Tamam, sakin olun.
Benim oğlum ne durumda onu öğrenmek istiyorum. Anlıyor musunuz beni?
Birazdan operasyon başlayacak. Bizi zor kullanmak zorunda bırakmayın.
Anlıyorum ama benim oğlum orada.
Beyefendi sessiz olun.
Anlamıyor musunuz bunu?
Tamam, biraz sakinleşir misiniz?
Lütfen rica ediyorum.
Bakın zorluk çıkarıyorsunuz.
Dur gitme. Yakala.
Sinan! Sinan!
Var mı? Lütfen.
Sinan!
Sessiz olun. Beyefendi sessiz olun lütfen.
Sinan!
Yakalayın. Takip edin.
Sessiz olun.
Sinan oğlum! Oğlum.
Sessiz olun.
Allah kahretsin. Kahretsin.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Hala söylemedim.
Sen de.
Sana yüksek sesle söyleyeceğimi hiç tahmin etmezdim.
Ben daha kendimi bile yüksek sesle söyleyememiştim.
Hazan ben.
Abi! Hazan! Abi!
Beyefendi, beyefendi.
Bırak!
Beyefendi, burada çıkmanız.
Bırak!
Beyefendi, ne yapıyorsunuz?
Oğlum. Oğlum. Yaz! Yaz! Yaz!
Beyefendi!
Abi! Hazan!
Neydi o? O bir silah sesi miydi? Neydi? Yavrum! Ne oluyor? Çekil! Hazan!
Benim oğlum orada.
Bu sesler ne? Hazan!
Benim oğlum orada.
Bu ses neydi bu ses?
Oğlum orada.
Neydi bu ses? Ne işi var benim kızımın burada?
Bakın tamam. Bize yardımcı olun. İçeride
Olamam! Kızımı bul benim.
Oğlum orada. Sinan, Yağız. Oğullarım orada benim.
Sustu bunlar. Ses niye sustu? Sustu, ne oluyor? Kızıma bir şey mi oldu? Yavruma bir şey mi oldu benim? Hazan! Allah'ım!
Bırakın bak, abim içeride, sevgilim içeride benim. Bırakın diyorum. Ya bıraksana!
Sinan geliyor. Sinan. Sinan geliyor.
Allah'ım ya Rabbim, yavrum orada benim.
Oğlum çekil, bırak beni. Çekil. Sinan.
Hazan!
Sinan oğlum.
Kızım nerede?
Sinan. Sinan. Sinan.
Çekil.
Oğlum.
Ya içeride çatışma oldu. Kimi vurdular ya? Bırakın diyorum size ya.
Ne oldu? Yağız nerede oğlum? Nerede Yağız? Yağız! Oğlum! Yağız!
Hazan!
Kim bu? Kim bu?
Bu kim? Bu kim? Kim bu?
Yağız nerede?
Kızıma ne yaptın? Çekil!
Kim bu adam? Kim bu?
Kim benim kızıma ne yaptın? Kimsin? Ne yaptın kızıma?
Oğlum.
Hesap ver, ne yaptın?
Yağız!
Sen kimsin? Niye getirdin benim kızımı buraya?
Yağız oğlum!
Kızımın saçın teline bir zarar gelsin görürsün sen. Sen ne yaptın benim kızıma, ne yaptın? Hazan!
Kim o Yağız? Yağız!
Hazan!
Yağız! Abi.
Hazan! Yavrum! Annem! Ah! Ah!
Yağız!
Hazan'ım! Üşümüşsün annem, üşümüşsün yavrum.
Yağız! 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 Oğlum.
Üşümüşsün annem, üşümüşsün yavrum. Anne. Anne. Ne yaptılar sana? Ne yaptılar sana kızım, ne yaptılar?
Oğlum nasılsın? Ne oldu sana? Kanıyor burası.
Hemen müdahale edelim.
Bırak ben hallederim, çekil sen. Battaniye getirin.
İyi misin oğlum?
Kanıyor, çabuk. Gel. Gel.
Ne oldu sana böyle, donmuşsun ya sen? Hemen bir battaniye getirin, üşümüş benim kızım. Battaniye getirin çabuk. Üstümdekini vereyim, dur. Dur şunu çıkarsın. Ha, getir, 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 getir. Gel, çekil. Çekil, bırak ben kendim yaparım, çekil.
Kanıyor, gel. Gel, gelin, gelin.
Allah'ım. Ah, annem ne yaptılar sana, sarılar sana. Ah çok korktum sana bir şey olacak diye kızım. Kızım.
Gel. Tamam, gel oğlum. Gel.
Ay. Ay yavrum. Annem nasıl yaptılar sana bunu çocuğum? Yavrum. Annem. Yavrum şu.
Gelin çabuk. İyi misin?
Nasıl yaptılar? Çıkartayım.
Hayır, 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 iyiyim anne, iyiyim. Vallahi iyiyim.
Kuzum. Donmuş yavrum. Ellerine ne oldu senin?
Hayır, hayır, iyiyim anne, iyiyim.
Kanıyor, pansuman yapmak lazım.
Sana bak.
Hanımefendi, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Ah, ah çocuğum.
Geçti.